Herkese yeniden merhaba gereksiz oyuncu takipçileri. Bugün sizlerle arkadaşlar Slither.io oynuyoruz. Onun ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Yani öyle. İkinci bölümünü çekiyorum yani. Farklı bir şey yok. Normal bir oyun. Bu arada arkadaşlar bugün 10 Temmuz. Niye bunu söyledim derseniz arkadaşlar, bugün 10 Temmuz. Ben bu videoyu yükleyeceğim zaman arkadaşlar 12 Temmuz ya da 13 Temmuz arkadaşlar. Bunlardan biri, yani siz bu videoyu izleyince ya 12 Temmuz'da izleyeceksiniz ya da 13 Temmuz ya da 13 Temmuz'dan sonrasında izleyeceksiniz. Niye arkadaşlar? Çünkü 11 Temmuz'da işim var. Yani işim var. Kanalla ilgili bir sürü iş var. Onları halledeceğim. Günüm yeterse belki o zaman yüklerim. 11 Temmuz'da yüklediysem arkadaşlar işlerim erken bitmiştir demektir. Kanal işleri. Eğer yükleyemediysem yani 12, 13 Temmuz ve sonrasında yüklediysem demek ki iş bayağı şey yani. Saçmalı bir iş. Saçmalıklı bir iş. Artık konuşamıyorum yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar bir Slither. Bunu her Slither.io videosunda söylüyorum. Niye acaba? Seni sarayım mı? Ha? Seni sarayım. Hayır. Hayır abi ölme. Ölme. Ölüyordum. Ölme. Ölme. Sana muhtacım. Vallahi şu ilk de girmek istemiyorum. Yani ilk ona bir gireyim. Zaten ilk gerisi kolay yani. Bu arada arkadaşlar ses nasıl yani? Ona göre şey yapacağım da başka kulaklıklı mikrofonlu kullanıyorum da artık işte başka mikrofonlu kulaklık. Snapper Rampage SNR1 kullanıyorum. Eskiden tabletin kulaklığını kullanıyordum. Bir de Snappi neyse ya. Hadi yanma, sana muhtacım. Abi seni içime sarayım. Yok sarmayayım şimdi, ölürüm falan. Hayır abi ölme. Ama sen bak, sen çaktırmadan geliyorsun. Senden bir bok bekliyorum ha. Hayır. Şöyle sarayım mı seni ya? Sarmayayım yani. Sonra bez ölüyoruz. Bez ne ya? Biz ölüyoruz biz. Biz. Oha ne çabuk 2 dakika oldu. Aa, 3 dakika oldu herhalde. Yo. Bakamıyorum ki hem oyun hem video çekme programına nasıl bakayım yani. Hayır abi şu sonlara da deyince de yanıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunu söyleyeyim. Hatta birinci bölümde izlemediyseniz onda yanmıştım. Sonrası zaten videoda görürsünüz arkadaşlar. Bak bak ya gelme. Beni yandırma bak. Ya sen bir git ya. Sen bir siktir git. Tamam. Şimdi hayır abi abi.
Dur. Ya abi ölmeyeceğim bak. Ölmeyeceğim. Bu mallar beni öldürecek. Hayır. Hayır abi nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Of ya. Gitgide çoğalıyor bir öbür çocuklar da oynamasın. Büyükler veya yetişkinler. Hayır. Öyle bir ölme ölme ne olur ölme. Ölme ya. Şu ana kadar hiç ölmedim galiba değil mi? Dur 3 dakika boyunca ölmemişim tamam. Bütün video böyle geçse ne güzel olur lan. Hayır, hayır, hayır ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ya adımız neydi? Ha bu arada adımız bok yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi ölmeyeyim de yani. İşte yazıyor mu bakayım abi, bakamıyorum ki ya. Ha, yok. Zeke var, Pup var, Sniper. Bunları da oradan selamlar. Hayır, hayır abi. Abi ölüyordum bak. Bak gene yanından çarpıyorum bak. Önceki bölümde de böyle oluyordu. Her şey birinci bölümdeki gibi oluyor. Seni içime saracağım ama sarmayacağım. Hop. Sarmayacağım. Hayır, hayır. Abi biraz uzaklaşayım şu şeyli yer. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Bu arada ismimiz Bok, evet. Skin değiştir. Şöyle. Tamam şöyle. Of ya. Ya ne güzel gidiyorduk abi ya. Ha. Aa, hemen başlarız şimdi. Nasıl olsa ikinci ölüşümüz yani. Bazı gerize... Of abi yemin ederim ya. Bu aradaki önceki Slither.io videosu 6 dakika olmuş sanırım. Bu biraz uzun olacak yani. Uzun dediğim de yani 12 dakika falan yani. 12 dakika, 13 dakika öyle bir şey. Bunlardan biri. Bu arada sonraki video Minecraft arkadaşlar. Ve ne zaman çekeceğim belli değil. Çünkü bunu yükleyeceğim tarih söyledim yani. Ya 12 ya 13. Aha. Siz gelmeyin, siz gelmeyin, siz gelmeyin. Ben öldürdüm, ben yiyeceğim. Ben öldürdüm, ben yiyeceğim. Bak hayır, hayır ölüyordum, ölüyordum. Tamamdır. Aha. Tamam, geliştik. Şöyle. İyice birbirimizi kıvırdık böyle. Of ya. Nasıl öldüm abi?
Bu kulaklıkta dedemin boyu gibi ha. Hayır, hayır. Şunu sıkıştırdım sanırım. Aa, orada biri öldü. Hem doluyum da. Bekle, seni doladığımdan vaz mı geçeceksin? Abi ölüyordum abi. Abi ölüyordum abi diyor. Sinir oluyorsunuz kesin değil mi? Abi şu an sinir krizi geçiriyorum. Abi sinir krizi. Abi sinir krizi. Aa. Hop hop. Şöyle. Hayır. Onu toplayamadım. Neyse ona da ihtiyaç yoktu yani. Daha büyüklerini toplayabilirim. Deme evet. Evet daha büyüklerini toplayabilir. Evet. Sen de ne küçüksün be. Velet. Velet. Yani yılan olarak velet yani. Bu arada bu açıklamayı yine yapacağım. Belki duyanlar olmuştur ama yine yapacağım. Arkadaşlar benim ilk videoma yani Minecraft Hardcore bölüm 1 arkadaşlar bana velet diyen olmuş. O arkadaşlar buradan selam ilk önce. Konu oyun. Konu oyun. Bunu izliyorsan bir daha bana küfür etme. Küfür etme de yani. Yorum için teşekkürler ama bana velet deme hakkı yok. Tek benim için de değil. Öbürleri için. Ben şimdi burada yılana velet dedim ya. Şimdi gelir bu videonun altına yorum yazar. Kendisi velet, ona velet diyor mesela. Öyle velet deme hakkınız yok. Çünkü arkadaşlar o kadar çirkin bir video olsun ki kalitesi düşük, ses tonu olmasın, böyle ekran kaydedicisi olmasın. Bu arada öldük. Ekran kaydedicisi olmasın. Yani onda bir emek var ama. Çünkü çocuk onu yüklemiş YouTube'a. Yani bu arada bununla değil yani. Tamam mı? Hemen geliştik zaten. Hayır. Hemen geliştik ve hemen öldük. Bu reklamlar niye çıkıyor abi? Ya neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar video. Umarım ki beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve son olarak bay.